Fork Road'da hem güldük hem gerildik. Komik ama arada ürküten bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Otomatik oyun otomatik olarak kaydedilecektir seviye geçtikten sonra. Tamam. Hadi bir oyun oynayalım. Hayır, evet. Evet. Hadi bakalım. Sağ olasın. Ne diyor burada? Harika. Basit bir şeyle başlayalım. Bakalım. Bir şey mi soruyor? Adama odaklanalım. Adamla ilgili bir şey sorarsa eğer. Üstü altı beyaz, üstü bir falan fistan, neyse. Şuradan gidelim. <clears throat> Açılmıyor. Bu da açılmıyor. He. O sikim. Orospu çocuğum. Yavşak. İlk tabloyu tut tutarken. Kişi nedir? İlk tabloyu tutarken. Çaklama kılıç. Pala. Kişi kişi. <laughs> Vallahi bilmiyorum ne, ne tutuyordu. Güzel güzel, eğlenceli. Yanlış diyecek. Daha fazla. Ya bizi oradan götürecek tabii. O ne lan? Şak. Korkmadım ki. <laughs>
Aynen aynen.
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 Gözleriniz çok iyi görüyor. Biraz daha yakından bakın. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Aklım gitti. Aa! <laughs>
Bağırma lan milletin içinde!
Kırmızı. <laughs> Birazdan çok güzel sorular soracak. Soracaklar sana, bekle. <laughs> Sen geç dalganı geç. Heh. Ananas olmalı mı? Pizzaya eklenir mi? Eklenmez ya. Bence eklenmez. Ne diyorsun lan? Bence... Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Aa! <laughs>
Abi geldiler abi.
Ananı sikeyim senin de orospu. Tamam evet. Eklenmeli. Tamam hadi bakalım. Yavşak buradan geldi. Buradan geldi. Koş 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 koş.
Gürkan sikecekler bizi.
<laughs> Demek ki eklenir. <laughs> Eklenmiyormuş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
<laughs> Eklenmiyormuş demek ki. Karanlıkta korkuyor musun? Evet.
Kara nasıl?
Korkuyorum ama hayır diyeceğim. Hadi bakalım.
Oh Ahmet.
Korkuyorum korkuyorum. Birader korkuyorum, şaka yaptım.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Korkuyorum. <laughs> Ee?
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ee. Boşver. Korkmuyorum lan. Değil mi? Abi bakmayacağım. <laughs> Evet. Altan çıkmış. Kendi kendine açıldı bu. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Alın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Orospu çocukları bu ne lan? <laughs> Sikeceğim bu oyunu ha. Kaç zombi gördünüz? beş altı mı? Yok anasının nikahı. iki kişi gördüm lan. Kardeşim beş diyeceğim ama görmedim ya, iki kişilerdi. Aynen. Siktir. O neydi lan oradan? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir. Benim hani iki tane de bana ya. Allah Allah. Orospu çocuğum. Ah. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Çok iyiymiş ya. Televizyon var. Gene korkutacak beni. Allah sikim geldi.
Abi geldiler abi.
Dur yazı çıktı dur. <laughs> Videodaki nedir? Vallahi anlamadım soruyu. <laughs> Allah belanı versin senin ya. Oğlum bu ne ya? Dalga geçiyor resmen ha. <coughs> Göründü. Vallahi gidiyoruz. Kaç tane gülen yüz çıkartmaları burada? on dokuz. sekiz. Allah belanı versin senin ya. dokuz. on. on. on tane. <laughs> on tane. <laughs> Burada yerde de bir tane var lan. <laughs> Bu sefer bir şey yok. Allah belanı versin. <laughs> Kardeşim kaç K K duydum? beş dedim de yok dedi. Ben altı diyorum, tamam. <laughs> Sen şiz şizofrensin. Yok. Oğlum dans ediyor lan. Dur ben de geleyim. <laughs> Kaç soru var şimdiye kadar? Şimdiye kadar kaç soru oldu diyor. Ben yirmi dedim, yok dedi. Tamam yirmi bir diyorum. Hatırlamıyorum ki, saymadım. Ne alakası var kardeşim? <laughs> Bu sefer doğru. Sadece sağa git ve geçeceksin. Tamam. Oyun bizi zorluyor zaten. Ah. <clears throat> Aa, hangisi senin en iyi arkadaşın? Kedi. Miau.
Kedi en iyi arkadaşım. Marco var, ayıp yani. Bak. Aynı Marco ha. <laughs> Allah belanı versin ya. Yavşak.
Yavşak. Safi rüzgar.
Bunun bir korku oyunu olduğunu unuttun. Değil mi? Yok. Biliyordum. Ağlasın çok hatırlattın. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum.
Konuş artık.
Biz mi veriyoruz? Bu oyunu seviyor musun? <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Evet evet. <laughs> Baksana. Bitiriyoruz hadi galiba. <laughs> Güzeldi.